Merhaba arkadaşlar, bugün harcama alışkanlıklarını nasıl değiştirebiliriz ondan bahsedeceğim. Bir şeyi değiştirmeden önce onu tanıman gerekir. Öncelikle son bir ay içinde tüm harcamalarına bak. Kahve, dışarıda yemek, market, dijital abonelikler, küçük bir görünen masraflar aslında en büyük deliklerdir. Günde 3 euroluk kahve ayda 90 euro eder. Yani ufak tefek harcamalar aslında seni fark etmeden bütçenin dışına iter. Bu yüzden ilk adım nerelere para gittiğini dürüstçe görmek. Bazı harcamalar alışkanlık değil, duygusal tepkilerdir. Canın sıkılır, hemen internetten bir şey sipariş edersin. Moralin bozulur, dışarı çıkıp yemek yersin. Yani para harcamak aslında duygusal bir kaçış haline gelir. Bu yüzden kendine şunu sor. Gerçekten ihtiyacım var mı? Yoksa şu anda sadece iyi hissetmek mi istiyorum? Bir şey almadan önce bu soruyu 10 saniye düşünmek seni ay sonunda yüzlerce lira kurtarabilir. İnsan beyni kolay olana yönelir. Alışveriş kolaylaştıran uygulamalar, kredi kartı kaydetme sistemleri, bir tıkla satın alma. Hepsi seni daha fazla harcamaya teşvik eder. Peki çözüm: harcamayı zorlaştır. Kredi kartını kaydetme. Alışveriş uygulamalarını sil. Hatta fiziksel bir liste yap. Bir şey almak istiyorsa 24 saat kuralını uygula. Bugün almak istediğin şeyi yarın hala istiyorsan o zaman düşünürsün. Çoğu zaman istek geçer gider. Harcama alışkanlığını değiştirmek sadece daha az harca demek değildir. Yerine koyduğun şey önemlidir. Unutma, alışkanlıklar bir gecede oluşmaz ama her gün yaptığın küçük seçimler değişir. Bugün 10 euro, yarın 20 euro derken büyük farklar ortaya çıkar. Para yönetimi zengin olmakla değil, bilinçli olmaktan geçer. Kendini tanı, harcamalarını yönet ve paranın kontrolünü eline al. Çünkü sonunda parana hükmeden değil, paranla özgür yaşayan biri olacaksın. Video izlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kal.